Eledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini canan serime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil olan.
Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Mehmet toprak oldu. Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkır'ın orta yerinde bir çocuk doğdu. Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i. Koştu. Tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i. Toprağa koydu. Gün oldu, meme emdi. Karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde kırk günlük bebek oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini, Mehmet'in aklı erer oldu. Babasını sordu, dedi anası şehit oldu. Gövdesini toprak yaptı, vatana kattı. Senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi. Babası nasıl toprak olurdu? Gün geldi, düşman Çanakkale'ye geldi. Toprak dedi Mehmet'in yaşı on yedi. Toprak benim babam dedi, vermem dedi. Mehmet Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde kırk günlük asker oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erdi, hatırladı babasının gövdesi toprak yaptığını, anladı babası nasıl toprak oldu.
Mehmet Mehmetçik oldu, çelik oldu, duvar oldu. Çanakkale geçilmez oldu.
Ateş kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu. Durdu Mehmet, çöktü dizlerinin üstüne. Kan vardı göğsünün üstüne. Alnını toprağa koydu. Toprak kan oldu. Yattı toprağın üstüne. Kırk günlükken yattığı gibi tuttu toprağı. Kırk günlükken tuttuğu gibi Mehmet şehit oldu.
Mehmet toprak oldu, toprağa renk oldu, bitki oldu, yaprak oldu, bayrağı kırmızı oldu, gelin kızı dalısına boya oldu, desen oldu. Koyuna kuzuya çimen oldu, yün oldu, iplik oldu. Ee, aşığın ustanın, ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu. Aşığın dilinde türkü oldu.
iki yüz elli bin Mehmet şehit oldu. iki yüz elli bin Mehmet toprak oldu. Toprak bize vatan oldu. Çanakkale geçilmez oldu.
iki yüz elli bin Mehmet şehit oldu. iki yüz elli bin Mehmet toprak oldu. Toprak bize vatan oldu. Çanakkale geçilmez oldu.